E, bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Yani ben kızım diyorum diye bu çok az kişi deme diyor artık. Hani zaten çok az kişi diyor bu baba muhabbetini. Fakat e, bundan dalga geçmeye gelen insanlar var. Ya bak şöyle söyleyeyim. Herkesin baba demesi değil olay yani. Sadece demek isteyen diyor ve bunu cringe olmak için de söyleyen var. Hani şey yapmak için de söyleyen yok. Hani bir garip yani, anladınız mı? O yüzden e, bizi vurabileceğiniz tek noktaların burası olması çok güzel. Hani ondan sonra baba diyor. Neden? Bazıları sevdiği için diyor. Bazıları cidden böyle hitap etmek için diyor. Ama hani tabii hoş değil. Anladınız mı? Bazı şeyler bazen tabii hoş gelmiyor kulağa. Hani bazen hoş gelmiyor tabii kulağa. Haklısınız, çok haklısınız. Fakat böyle olabiliyor. Bazıları da şey diyor. Baba ne haber? İyidir senden. Böyle şeyler yani. Onlara çok takılmayın. Ee, yani yaptığımız hataları görüyorsanız oturun kendi yanlışlarınızı düşünün lütfen önce. Yani bir insan bir insan sevdiği için söylediği bir şey için bence suçlamamalı. Eğer suçlanıyorsa da ne bileyim garip yani. Söylenebilir, söylenmeyebilir böyle şeyler. Yani bunun hikayesi belli zaten. Hani nasıl olduğu cartı curtu. O yüzden hani bu konulara çok takılmayın. Gelin içerikler konuşsun. Gelin kapışalım. Sıkıntı yok. Geçen bu P K muhabbetinde dedim ki hani dedim gelmek isteyen varsa cidden hani ezme, e, hani ben aileme güveniyorum cart curt diyen varsa dedim hani kaos maos bağırış çağırış olmasın. Gelin bu şekilde çözelim muhabbetleri. Onda bile o cellat gene yolunda, o cellat gene bilmem ne. Aptal mısın çocuğum? Çocuğum senin beynin yerine saman mı var? Bok mu var beynin yerine? Bir şey demiyorum. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Aşırı da eğlenceliyim. Aşırı eğleniyorum bu hayattan. Çok zevk alıyorum. Çok mutluyum. Çıkan çıkan. Yok. Cennet Ramazan geliyor. En sevdiğim, biz Ramazan döneminde açıyorduk yayınları. Ramazan ne zaman geliyor Türk?
Önümüzdeki on beş gün falan var herhalde.
on beş gün içinde sanırım ben sistemi kurarım.
Hemen hemen o.
Oley alırız. Çok eğlenceli. Oo, çok eğlenceli.
Ama, ama ben, ben yokum.
Çok heyecanlıyım.
Sana iftar sofrası kim hazırlayacak?
İftar sofrası kim hazırlayacak? Yemek sepeti <laughs> falan diyormuşum. Türk sepeti. Anam kadın se- sepeti. Türk sen bana yemek koyar yapar koyarsın dondurucuya, ben yerim. Ne günlerdi diyorsunuz da daha güzelleri gelecek, siz rahat olun.